Merhaba değerli arkadaşlar. Dersimizin konusu ondalık gösterimlerde çözümleme. Yine her zaman olduğu gibi konu anlatımı var, uygulama sayfası ve pekiştiren 7 tane farklı sorumuz var. Dersimize başlayalım. Değerli arkadaşlar, ondalık gösterimlerde çözümleme ne demek? Bir sayının rakamlarının basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasıdır. Yani siz bunun sonucunu bulmuyorsunuz. Sadece toplamı şeklinde yazıyorsunuz. Öylece bırakıyorsunuz. Diğer bir notumuz var. Bunu hemen farklı bir renkle yazdım. Ne demek o? Sıfır çözümlemeye dahil edilmez diyorum. Yani sıfırı çözümlemeye dahil etmiyorsunuz. Çünkü bunun sayı değeri de basamak değeri de sıfırdır. Değerli arkadaşlar, aşağıda bir sayı verdim. Bu sayıya baktığımızda bunun çözümlemesini nasıl yapacağım? Ben özellikle şu kesir kısmından başlamak istiyorum. Kesir kısmında kaç tane rakam var? 3 tane rakam var. Ben bunun hemen altına 10 üstü eksi 3 yapıyorum. Hemen yanındaki 10 üstü eksi 2, diğer yanındaki 10 üstü eksi 1. Tam kısmına bakıyorum. Tam kısmında da zaten bunun devamını getirdiğim zaman 10 üstü 0, devamını getirdiğim zaman 10 üstü 1, devamını getirdiğim zaman 10 üstü 2. Şimdi ben çözümlemeyi yaparsam nasıl yapacağım? Çözümlemeyi yaparsam eğer soldan sağa doğru çarpıp toplayacağım. Birincisini burada yapalım. 5 çarpı 10 üstü 2 artı 4 çarpı 10 üstü 1 artı 3 çarpı 10 üstü 0 artı 2 çarpı 10 üstü eksi 1, bakın kesir kısmına geçtim. Artı 6 çarpı 10 üstü eksi 2 artı 8 çarpı 10 üstü eksi 3. Değerli arkadaşlar, bu nasıl bir çözümleme? Üslü olarak çözümleme birincisi. Birincisi üslü olarak bir çözümlemedir. Hocam ben kesirli olarak çözümleme yapmak istiyorum. Tamam. Hemen bunu kesirli olarak dönüştürelim. 5 çarpı 10'un karesini 100 yapıyorum. Artı 4 çarpı 10'un birinci kuvveti 10'dur. Artı 3 çarpı 10'un sıfırıncı kuvveti 1'dir. Artı kesir kısmına geçiyorum. 2 çarpı 10 üstü eksi 1 nasıl olur? 1 bölü 10 artı 6 çarpı 1 bölü 100 artı 8 çarpı 1 bölü 1000 şeklinde olur. Bu çözümlememizde kesirli olarak çözümlemedir. Hocam ben ondalık gösterim olarak çözümlemek istiyorum. O zaman onu da yapalım.
5 çarpı 100 artı 4 çarpı 10 artı 3 çarpı 1 artı, dikkat edin kesir kısmına geldim. 2 çarpı 10'da 1 artı 6 çarpı yüzde 1 artı 8 çarpı binde 1 şeklinde olur. Bu çözümlemem de ondalık şeklinde bir çözümlememdir. Değerli arkadaşlar, uygulama sayfasına geçiyorum. Aşağıda verilen ondalık gösterimlerin çözümlemelerini yapalım. Ne yapıyordum hemen? Kesir kısmına bakıyorum. Kaç tane rakam var? 2 tane. Ben o zaman diyorum ki hemen 10 üssü eksi 2'den başlıyorum. 10 üssü eksi 1. Ne yapıyorum ben hemen? 2 çarpı 10 üssü eksi 1 diyorum artı 5 çarpı 10 üssü eksi 2. Hocam sıfırı yazmadık. Evet, sıfırı yazmadık çünkü sıfır çözümlemeye dahil edilmez. Eşittir diyorum. Bunu üslü ifade olarak çözümledim. İsterseniz bunu kesirli olarak da yapabilirim. 2 çarpı 1 bölü 10 artı 5 çarpı 1 bölü 100. Ondalık gösterim şeklinde olanı da siz yapın diyorum. B'ye bakalım. Kesir kısmında 3 rakam var. Hemen 10 üssü eksi 3'ten başlatıyorum. Bakın bu şekilde yaparsanız hem doğru yaparsınız bir de karıştırmamış olursunuz. 8'in altına da 10 üssü eksi 2. 4'ün altına da 10 üssü eksi 1. 0'ı yapmıyorum. 4 çarpı 10 üssü eksi 1 soldan sağa doğru yapıyorum. Artı 8 çarpı 10 üssü eksi 2 artı 6 çarpı 10 üssü eksi 3. Hocam bunu ben ondalık gösterim şeklinde de yapmak istiyorum. Yapalım. 4 çarpı 10'da 1 artı 8 çarpı yüzde 1 artı 6 çarpı binde 1 şeklinde yaptım. Kesirli olanı da sen yap diyorum. C'ye bakalım. Kesir kısmında yine kaç tane rakam var? 2 tane var. O zaman hemen ben bunu nereden başlatıyorum? 10 üssü eksi 2. Bunu nereden başlatıyorum? 10 üssü eksi 1. 5 ise bakın örüntü gibi devam ettirin. 10 üssü 0 olur. Soldan sağa doğru çözümlememi yapıyorum. 5 çarpı 10 üssü 0 artı 3 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 1 çarpı 10 üssü eksi 2. Hocam ben bunu ondalık olarak göstermek istiyorum. Tamam. 5 çarpı 1 artı 3 çarpı 10'da 1 artı 1 çarpı %1 şeklinde bunu yapıyorum. Değerli arkadaşlar, konu anlatımı buraya kadar. Pekiştiren sorularımıza geçelim. Pekiştiren sorularımızdan birincisi. Yukarıda verilen ondalık gösterimin çözümlemesi hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakıyorum, kesir kısmında kaç rakam var? 2 tane var. Bunun altına 10 üssü eksi 2, bunun altına 10 üssü eksi 1 şeklinde yazıyorum. Soldan sağa doğru çözümlememi yapıyorum. 2 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 6 çarpı 10 üssü eksi 2. Bakın soruda seçeneklerde ondalık olarak istemiş. Ben de bunu hemen ondalık olarak gösteriyorum. 2 çarpı 10'da 1 artı 6 çarpı %1. Bakalım 2 onda birlerde, 2 onda birlerde mi? Hayır. 2 onda birlerde değil. 2 onda birlerde değil. C seçeneğine bakalım. 6 da %1'lerde. Doğru cevabımız C. Yukarıda verilen ondalık gösterimin çözümlemesi hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kesir kısmına her zaman bakıyoruz. Kaç tane rakam var? 2 tane. 10 üssü eksi 2'den başlatıyorum. 10 üssü eksi 1, 10 üssü 0. Ondalık olarak yapmış. Önce bir üslü ifade olarak göstereyim. 5 çarpı 10 üstü 0 artı 3 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 4 çarpı 10 üssü eksi 2. Aşağıda yapıyorum hemen bunu ondalık olarak yapayım. 5 çarpı 1 artı 3 çarpı 10'da 1 artı 4 çarpı %1. 5 birler basamağında bakalım. Bunda değil. Bunda da değil. A ve C olacak. 3 onda birlerde. Bakın A seçeneğine baktığım zaman 3 onda birlerde mi? Hayır. 10 yüzde birlerde. C'de onda birlerde. 4 ise yüzde birlerde. Doğru cevabımız C. Soru 2. Yukarıda verilen ondalık gösterimin çözümlemesi hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kesir kısmına baktığım zaman 3 tane var. 10 üssü eksi 3, 10 üssü eksi 2, 10 üssü eksi 1. Soldan sağa doğru çözümlememi yapıyorum. 2 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 7 çarpı 10 üssü eksi 2 artı 5 çarpı 10 üssü eksi 3. Aşağıda ondalık olarak gösterimini yapayım. 2 çarpı 10 Özür diliyorum, burasını siliyorum. 2 çarpı 10'da 1 artı 7 çarpı yüzde 1 artı 5 çarpı binde 1 şeklinde. Şimdi bakalım 2 onda birler basamağında mı? Bakın evet, 2 onda birlerde A seçeneği, B pardon A birler basamağında, bu olmaz. D olmaz. B ve C olması lazım. Ama hangisi? 7'ye bakalım. Yüzde birlerde ikisinde de var. 5 binde birler basamağında C olmaz. Doğru cevabımız B. 4'e bakalım. Yukarıda çözümlemesi verilen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, bunların sıralı bir şekilde olması çok önemli. Bir bakın, şuradan böyle ikiye böldüğümde burası neydi? Tam kısım. Şurası ise kesir kısmıdır. Tam kısmında 5, birler basamağında. Onda birlerde kim var? 7 var. Ondan sonra yüzde birlerde 9 var. Yani 5 tam yüzde 79. Soru 5. Yukarıda çözümlemesi verilen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, bu bir sıralı değil. Biz ne yapacağız? Diyeceğiz ki sıralı değildir bu. Ben bunu o zaman sıralı bir şekilde yazayım. Nasıl yapacağım? Bakın tam kısım ortada, onda birler sağda, yüzde birler solda. Ben bunu sıralı bir şekilde yapıyorum. 4 çarpı 1 artı. Sonra 6 çarpı 10'da 1. 6 çarpı 10'da 1 artı diyorum. 2 çarpı yüzde 1. Bakın şu anda sıralı oldu mu? Oldu. O zaman virgülümle bakın ben bunu ayırdım. Tam kısmında 4 var. Onda birlerde 6 var. Yüzde birlerde 2 var. 4 tam yüzde 62. Soru 6. <clears throat> Yukarıda verilen eşitlikte B artı C eksi A değeri aşağıdakilerden hangisidir? Baktığım zaman sıralı bir şekilde vermiş mi? Hayır. Ben bunu o zaman sıralı bir şekilde yazayım. 5 çarpı 1 artı 8 çarpı 10'da 1 artı 7 çarpı yüzde 1. Bakın şu anda sıralı oldu mu? Oldu. O zaman şuradan ayırıyorum hemen. Sol taraf benim tamımdır. Sağ taraf ise kesir kısmıdır. 87. Bunu neye eşitliyorum? A virgül B C'ye eşitliyorum. O zaman A'mızın değeri 5, B'nin değeri 8, C'nin değeri ise 7'dir. Bizden ne istiyor? B artı C eksi A'yı istiyor. B ile C'yi topluyorum. A'dan çıkarıyorum.
8 ile 7'yi toplamı 15. 5'ten çıkarsa 10 eder. Doğru cevabımız D. Yine bir önceki soruya benzer bir soru. Yukarıda verilen eşitlikte K artı L eksi M artı N değeri aşağıdakilerden hangisidir? Buraya yine baktığımızda sıralı bir şekilde yazmış mı? Hayır. Niye? Bakın tam kısım içeride, tam kısım içeride. Kesir kısım sol tarafta, kesir kısım bakın sol tarafta. Ben bunu sıralı bir şekilde yazayım. Sıralı bir şekilde yazdığım zaman ne yapıyorum? Önce onlar basamağını yazıyorum. 8 çarpı 10 artı sonra birler basamağını yazıyorum. Artı sonra onda birler basamağı. Sonra yüzde birler basamağını yazıyorum. Özür dilerim, burada bir tane sıfırımı fazladan atmışım. Şurayı ben önce bir sileyim. Şu kısmını ben siliyorum. Şurası %1. Düzelttim. Şimdi bunu hemen şöyle bir çizgimi bakın buradan çekiyorum. 8 çarpı 10 hangi basamakta? Onlar basamağında. Ondan sonra birler basamağı gelir. Ondan sonra onda birler. Ondan sonra ise yüzde birler gelir. Bunu neye eşitliyorum? KL eksi MN'ye eşitliyorum. Bakın K'nın yerine 8, L'nin yerine 6, M'nin yerine 4, N'nin yerine 2 geldi. Benden hemen şuraya bakıyoruz. K artı L eksi M artı N. K artı L'nin değeri kaç eder? 8 artı 6 14 eder. Eksi M artı N kaç eder? 4 ile 2'yi toplarsam 6 eder. Çıkarırsam 8 olur. Doğru cevabımız D. Değerli arkadaşlar, dersimiz bitmiştir. Gününüz güzel geçsin diyorum. Hoşça kalın.